Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
Dostlarım tekrardan merhabalar. Şöyle bir geldik. Ee, merak ediyordunuz aslında ne olduğunu. Hatta şöyle göstereyim. Blok yedim diye ticketlarım var. Yani buradan herhalde daha iyi anlaşılıyor şu anda. Bloklu hesap yazıyor. Yani benim kendi hesabım. Yani şöyle hatta burada göstereyim. Bloklu hesap. Ee, bundan hiç çıkış yapmıyorum. Çıksam giremeyeceğimi de biliyorum. Ee, şöyle göstereyim. Hatta attım ticketlar vesaireler burada hepsi. Blok yedim. Ee, blok, bloktan kastım benim şu. Yani neden ben blok yedim onu da anlamadım. Reislerim böyle bir durum var. Şuraya yeniden bir gelelim. Ama dediğim gibi hani e, oyundan soğuma var mı? Yok şu anlık. Yani olabilir. Demek ki bir hile, mile bir şeyler yaptık ki biz de. Hani ben öyle düşünüyorum artık. Bilmiyorum nasıl bir hile yaptım ondan da bilmiyorum ama ondan da emin değilim ama bir hile yaptım herhalde. Yani çünkü bir hile hata yapmasam banlanacağımı düşünmüyorum. Ya nasıl bir hile yapmış olabilirim ben? Ee, kendimce sorguluyorum. Yani benim ekipmanlarım A dört H değil. Pardon, A dört H arkadaşlar. A dört H'in de yani öyle bir makrolu modeli yok. Ya da varsa ben bilmiyorum çünkü benim ekipmanlar o şekilde değil. Ya da ben makro kullandım haberim yok. Yani nasıl söyleyeyim? Ee, bilmiyorum, B D V'de mi kullandım acaba? C Z'ye de çıkmadım ben. Ne bileyim, e, J R'ye de girmedim. F T'ye de girmedim. Hadi X P kasarken hile açtım diye düşünüyorum ama ben takside kasıldım. Yani normal oturduğum yerde kasıldım. Başka nerede olabilir? Yeni bir tane ringden karakter almıştık. Bundan dolayı mı olabilir? Ama karakterin benimle bir alakası yok. Sonuçta ringi açtım, koydum kenara. N P'li karakter diye. Yani dostlar ben bulamadım neyden hile kullandığımı ya da neyden ban yediğimi ya da neyden ceza aldığımı. Ee, sizler de yardım edin bana. Ya acaba I P'de benden habersiz başka bu Knight'e girip hile kullanan mı var? O da değil. Ya da ne bileyim artı yedi'den basmak için işte bu e, ne anwil botu mu açtım? Tamam da ben bütün linlendirip pazardan çektim videolarda. Ya da artı yedi Rombo artı sekize falan atarken bot mu kullanıyorum? Yani o da olabilir. Ondan da kendimden şüpheleniyorum. Ben çözemedim. Bana bir yardım edin dostlar. Yani neyden biz blok yedik abi? Neyden biz blok yedik?
Yani ee, ne diyeyim, bir şey diyemiyorum yani artık. Ticket'larım burada. Bir tane daha ticket'ım var hatta. Vallahi arkadaşlar durum böyle. Devam ediyoruz bakalım artık bir bloklar bir cevaplansın. Videoların gelmesi sebebi de bu, bilginiz olsun. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Umarım son olur. Umarım sizin başınıza gelmez. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Bu kadar beyler e, kayıt çöp oldu. Yani işte ne bileyim artı sekiz bastığımız kayıtlar vardı. Hatta gösterebilirsem
Şimdi reislerim bir tane aman abi vallahi bak Dex basarken de yakmayalım da.
hızlı hızlı alayım. Yani bak abi mitril basmışız burada, görüyor musunuz?
Hemen şöyle bir şöyle bir bakalım.
Bak mesela burada mitril basıyoruz.
Gene sarılık var.
Bak artı beş, artı altı yaptık bu mitrili bu arada.
Umarım artı sekiz atmamışızdır beyler.
Hemen şöyle bir göstereyim.
Sıkıntı yok ama ya bastığımız item e, bilmiyorum iki buçuk G abi bana biraz sanki bir düşük mü geldi?
Artı altı mitril yaptık. Çantadaki şu M D artı sekiz, abi şamadar artı sekiz, F S'ye basarken bunları da basmıştık. Ya hepsi çöp oldu zaten sonra. Yani Vol iki işte bu kadar kayıt aldım, bu kadar emek verdim dostlar. Ama işte dediğim gibi hepsi çöp oldu şu anda. Çünkü karaktere giremiyorum. Yani üzerinde, karakterin üzerinde zaten G B'ler. Ve ben şimdi abi nasıl bunu düzenleyeceğim? Mesela bak abi burada yaptığım şeyler, ticket'lar vesaireler. Yani bilmiyorum görsel mi almışız buralarda. Bak doldurmuşum mesela buraları. Dediğim gibi dostlar ben sebebini bulamadım. Sizler de bana yazın sebebini. Ona göre bir ortak tartışma yapalım. Reislerim beni de bir destekle, destekleyin. Yani gerçekten destekleyin. Kanala bir beğeni atalım. Bir yani şu videonun altına bir yorumları dolduralım ki e, bu video bir çıksın. Abi görsünler, altına da yazsınlar ki sen şu sebepten dolayı ban yedin kardeşim diye yazsınlar. E, buna size biraz daha özel istek. Yani size zahmet olmazsa şu videoyu bir beğenelim. E, bir etiketleyelim N T T'yi. Bir görsünler bakalım sebebi neymiş.